Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce uyarımı yapmak istiyorum. Mideniz bulanabilir ki benim okurken gerçekten midem bulandı ve hayretler içerisine düştüm. Daha ne kadar dibe batarız dedikçe daha da dibe battığımızı fark ettim. Fotoğrafı gördüğünüz çiftte en az bir kere görmüş olmanız gerekiyor. Kullanıcı adları Bay Bayan Baykal, yani Yiğit Baykal ile Esra Baykal. Şimdi bakın, bir tane değil. Her videosuna aralıksız her video attıklarında defalarca aynı yorumlar gelip duruyor. Ve nedense sadece bu çifte yapılıyor yorumlar. Mesela başka çift videosuna denk gelsem hiç bu tarz yorumlar yok. Sadece bu çifte yorumlar var. Şimdi gelin ve bu iğrenç yorumları yorumlayalım. Bu yorumların hepsi çifte ait yorumlar. Hadi 3 yorumu anladım. Ahmet'in yorumu gerçekten berbat. Yazık adama derken kimin kiminle birlikte olacağını insanlar karar veremez. Onlar mutlularsa ve Yiğit abi de bundan rahatsızlık duymuyorsa yazık adama demene hiçbir şekilde gerek yok. Önceki yorumdaki Ahmet gene burada. Bir de ruh hastası Metehan da neredeyse her videonun altında var. Hani bir de yorumlarda kadın sayısı inanılmaz az. Çok nadir. Geneli erkekler ve boşanmak isteyen erkekler tarafından dolduruluyor bu yorumlar. Yani bu videoda ağzımı bozmak istemiyorum ama dayanamıyorum da. Esra abla istediği kişiyle istediği şeyi yaşayabilir. Bu onun seçimi. Yani niye o hayvansıyla birleştirdin demek gerçekten beyninin özürlü olduğunu gösteriyor. Bu seni bir gram hatta yarım gram bile olsa ilgilendirmeyen bir konu. Çoğu erkeğin hayali demek kendi açından çoğu erkek ama gerçek hayatta çoğu erkeğin hayali o kadar da değil. Çoğu erkeğin hayali ilk önce düzgün bir insan bulup eğer gerçekten adamsa tek bir kadınla birlikte olup ona sonsuza kadar sadık olmak, hayatını o da adamak demek. Yani ilk önce erkeğin hayalleri bence adam olmak. Özkan gerizekalısının yorumundan bir tane daha var. Bu var, bir tane de bu varlık var. 1. Yabancılar banyolarını bile paylaşıyorlarken rahatça sizin yatak odası paylaştı diye böyle yorumlar yapmanız gerçekten aptallıktan ibaret. Ben %1 milyon eminim ki bu yorumları yapan kişiler kadınların farklı farklı hallerini izleyip alttan yapıyorlardır. Bakın, insanlara hakaret etmekten nefret ederim. Hele ki tanımadığım insanlarsa hiçbir şekilde kötü söz kullanmamaya çalışırım. Ancak bu insanlar rahatça bu tarz yorumlar yapabiliyorken ben niye en azından gerizekalı aptal diyemiyorum ki? O yüzden bu kelimeleri kullanıyorum diye bana kızıp sövmeyin ya da başka yadırgamayın falan yani. Kısacası kendi videoları istediklerini paylaşabilirler. Rahatsız mısın? İzleme.
Aşağı kaydır, engelle ya da bu tarz videoları kanala önerme de. Rahatsızsan bunu yap. İstediklerini paylaşırlar, istediklerini paylaşmazlar. Bu insanları asla ilgilendirmez. Böyle dıtlarda anne oluyor. Şimdi bu dıt dediğim ne? Para karşılığında cinsel ilişkiye girip bunu meslek haline edindirilen kişi. Yani kısaca kadına diyor ki osun. Esra abla öyle biri değil. Ben onları yıllardır olmasa da 7-8 aydan beri takip ediyorum ve asla böyle bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Kendi pis zihnini insanlara manipüle etmek için kullanamazsın. Buna benzer yorumların sonu ne biliyor musunuz? Cehennem. Direkt cehennem hatta. <laughs> Yani bu dünyada cezasız kalacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ancak yukarıdaki yerde, yani Allah katında bunun cezası çok büyük. Şimdi bu adam haklı ama şöyle haklı. Evet, yaratılmış ilk insan erkek. Yani cinsiyet. O da Adem az. Ancak şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Erkek mutlu oldu. Erkek işte yaratıldığı için çok mutlu, çok keyifli. Hemen arkasından kadını yarattı. Bu sebeple Allah'ın kadını yarattığını düşünmüyorum. Eğer bunu ima eden bir ayet varsa bana lütfen Kur'an'ın ayet numarasını söyle bana. Tamam mı? Eğer gerçekten doğruysa özür dileyeceğim. Bir adam karısını neden mi paylaşır? Bak bu çok saçma bir yorum olmuş. Komik videolar çekmekten keyif alıyordur. İzleyicilerini paylaşmak istediği için paylaşıyordur komik videolarını. Sizin pis zihniniz dışında iyi insanların zihinleri olduğu için onlar yanlış anlamazlar diye rahatça o tarz videoları eğlencesine paylaşıyor olabilirler. Veya daha mantıklısı ünlü oldukları için videolarını paylaşıyorlardır. Neden paylaştıkları yine sizi ilgilendirmez. Deyyus'un tanımını size TDK'dan açıklayayım. Kendisine yakın olan bir kadının ya da karısının iffetsizliğine ses çıkarmayan kişi şeklinde karşılık buluyor. Yani her ne hareket yapılırsa yapılsın eşi ona ses çıkartmaz. Sus sonra yani. Asla böyle bir şey olamaz ve para için de olamaz. Para için olsa ne tarz yollar var, ne yollar var, bunu herkes biliyor. Para için o yollara başvururlardı. Ne her bakandan para kazanıyor ha? Diyorum ya, para kazanmak için sosyal medya için uğraşmazlar. Daha farklı yollara başvururlar. Ağzımı açtırmayın benim şimdi. Adam karısını falan göstermek istemiyor. Sizin o pis zihinleriniz için böyle düşünülüyor. Ancak doğru bu değil. Gerçek karısını paylaşmasının sebebi söylediğim sebeplerden birisi olabilir. Ama sizin bu pis zihnleriniz yüzünden insanlar yollarından sapıyor. Yorum okuyan küçük çocuklar var ya. Minnacık daha gelişmemiş ergen çocuklar var. Onları etkiliyorsunuz şu anda. Ya bir büyükseniz o zaman büyüklüğünüzü bilip bu tarz yorumlar yapmayın. Sinirliyim, konuşamıyorum şu anda. Kıskanılacak hiçbir şey yok mağara ayısı. Erkek isterse karısını paylaşır, karısı isterse erkeği paylaşır. Bu kimseyi gerçekten ilgilendirmez. Sınırınızı bilin artık. Sen mi onun kocasısın ha?
O mu senin karın? Hayır, Yiğit abinin karısı o. İsterlerse paylaşırlar, isterlerse paylaşmazlar. Bu kadar mağara adamlık fazla ya. Biraz modernleşmeye çalışın artık. Gerçekten kimsede utanma, edep, adap kalmamış. Hani diyorsunuz ya kısa giyenlere edep adap kalmamış sende. Bu yorum yapanların edebi adabı var mı acaba? Sonra bir bahane bulup işte bu böyle açmasaydı, bu video atmasaydı diğer insanlar yorum yapmazdı. Sonuca bakacaksın. İnsanlar da var, kötü insanlar da var. O kötü insanlara edebi adabı yok. O video yükleyenlerin hiçbir günah suçu yok. Mal beyinlerden çıkan mal yorumlar işte. Haklıyken haksız duruma düşmek bu olsa gerek. Bak ne kadar haklıydın, cinayet sebebi diyorsun. Nasıl video çekebiliyorsun diyorsun. Evet, burada haklısın ancak şu kelime yüzünden haklılık payın düştü. Bu yorumlara rağmen nasıl video çekebiliyorsun? Sana da ayıp. Yani ne var bunda yani? Adamların çektiği videolar ayıp değil. Asla değil. Size diyorum ya, eğer bu videoyu yabancı biri çekmiş olsaydı bu tarz pis zihinlerden çıkan yorumlar olmayacaktı. Ama maalesef ki biz Türkler birazcık fazla şey olduğumuz için fazla düşkünüz rahata. Özeli derken hani kadının uyuması özel bir durum mu? Ön kısmından bahsediyorsan olanı saklayamıyoruz maalesef, özür dileriz. Yani ne kadar şey olursa olsun saklayamayabiliyoruz. Yani bu bizim elimizde olan bir şey değil. Kadın uyuyakalmış koltukta, adam şaka yapmış, video çekmiş. Biraz bu şekilde bak. Ben de seni sırf bu yorumun yüzünden sevmiyorum. <sighs> Sakin oluyorum. Sakin. Senin yorumun da saçma. İstediği gibi konuşur. Ben de bazı arkadaşımla lanlı konuşuyorum, olumlu konuşuyorum. Konuşma şekli kimseyi ilgilendirmez. Bu arada annemle de lanlı konuştuğum oluyor bazen, nadiren de olsa. Kamera döşenmiş olabilir, kendi evleri, gereksiz videolar da çekilmiş olabilir. Kendi kanalı, kendi videoları. Yatak odasında yapılan şaka videoları var. İstedikleri yerde istediği şeyi çekebilirler. Ben de sana bu yorum yazdığın için yazık diyorum. Başka şey var mı? Bence yok. Yeterli bence. Daha fazla saçma salak yorumlar yapma. Tekrar diyorum. Rahatsız mısınız? Aşağı kaydırın. İzlemek zorunda değilsiniz. Esra ve Yiğit abime de buradan tavsiye. Bu pislik yorumları görmezden gelin ve bu tarz kaliteli içerikler çekmeye devam edin. İkinizin uyumu gerçekten çok güzel. Kuduranlar ve azanlar bir kenara, insanların yorumlarına bakın ve ona göre hareket edin. Çünkü gerisi pis zihin. Dedikleri hiçbir şey önemli değil. İnanılmaz güzelsiniz hatta. Nazarlardan korusun Allah sizi. Evet, tartışmak isteyenler varsa yorumlarda tartışabiliriz. Dediğim gibi öncesinde de tartışmaya açık bir insanım. Ancak mağaradan çıkmış kişilerin beyinlerine ihtiyacım yok. O yorumları görmezden geleceğim. Yorumları da beğeneceğim ama yorum yazmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.